Gerçekten bu sefer çok keyifli bir daire getirdim. Üstelik fiyatımız uygun ama fiyatımızı söyleyemiyorum, yazamıyorum. Benimle özelden iletişime geçmeniz lazım. Sebebi ise müteahhitimizin hala burada satılık daireleri var ve fiyatımız ondan çok çok uygun fiyata. Mersin Mezitli tece Seymenli mahallesindeyiz. Konum olarak denize çok yakın mesafedeyiz. Denize 250 metre mesafedeyiz ve ön tarafta kamerayı yakınlaştırdığımız zaman hemen o yeşil alanda gözüken yerler çay bahçesi ve restoran olarak geçiyor ve orada da denize girilebiliyor. Tekneyle balığa da çıkılabiliyor, bilginiz olsun. Dairemiz Seymenli mahallesinde, dediğim gibi hemen bu caddenin devamında A101 market, Şok market, hemen yaz kış açık. Zaten Tece bölgesinde artık yazlık mantık kalmadı. Tece bölgesinde yaz kış yaşanıyor ve oturanların %70-75'i zaten binada yaz kış oturuyor. Gelelim binamızın özelliklerine. 2 bloktan oluşuyor. 14 katlı binamız. Biz şu an 7. kattayız ve kapanmaz bir deniz manzarasına sahibiz. Gördüğünüz gibi balkonda böyle otururken keyifle çay içeceğiniz hem ağaç hem böyle masmavi deniz manzaramız bulunmakta. Dairemizde tek balkonumuz var. O da burası. Burayı cam balkon yaptırırsanız hemen klima tesisatlarıyla doğalgaz tesisatlarımızla bireysel olarak çekilmiş durumda. Peteklerimiz takılmış durumda. Burayı alırsanız burada birkaç daire satışımız oldu daha önce. Yatırım açısından da kiraya verme açısından da çok güzel. Zaten fiyatımız da çok güzel. Yazlık olarak da kullanacaksanız denize en yakın TC'deki projelerden bir tanesi diyebilirim. Buyurun salon mutfak alanına doğru hareket edelim. Şu an salon mutfak kısmındayız. Evet, 1+1 dairemiz ortalama 45 metrekare genişliğe sahip. Müteahhitimiz tarafından spot ışıklarımız yapılmış, asma tavanımız yapılmış ve dairede kısmi duvar kağıdı uygulamamız yapılmış durumda. Biraz önce söylemiş olduğum gibi peteklerimiz de takılmış durumda. Burada çok güzel bir detay var. Burada müteahhitimiz bir pimapen de buraya ayırmış. Buradan böyle kahvaltınızı ada mutfakta yaparken, yemeğinizi yerken bu şekilde çok güzel bir deniz manzarasında izleyeceksiniz. Ada mutfağımızda daireye ayrı bir hava katmış. Birinci kalite, birinci sınıf işçilikle yapılmış olan bir proje. Gerçekten fiyatı duyunca şaşıracaksınız ve hızlı olan kazanır. Dairemizin girişinde hemen sağ tarafta vestiyer var. Sol tarafta da görüntülü diyafon var. Hemen banyomuz kapının arkasında. Banyoda çamaşır makinesi içinde bir yer var. Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde yatak odasına geldik. Yatak odamızda da baza başlık yatak ve dolabın sığacağı bir alan var. Buradan da balkona çıkış alanınız var. Fiyat yazamıyorum. Detaylı bilgi için beni arayın. Görüşelim. İyi günler diliyorum.